Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Maşa'ya çay partisi için gidiyorum. Çay partisi için bir sürü şeker hazırladım. Merhaba Maşa. Merhaba yani sen. Aa, çay partisi için her şeyi hazırlamışsın. Evet, sen ne getirdin Dila Nisa? Hmm, şeker. Evet, bir sürü getirdim. Wow, hepsini yiyeceğiz. Hayır hayır, hepsini yemeyeceğiz Maşa. Bir tane seç. Hmm, vay yumurta. İyi, ben yumurta yiyeceğim. Ben de yumurta yiyeceğim. Ben de bir tane daha var. Ay yumurta, yumurta. Soy yumurta hadi. Hmm, yumurta, yum, yum, yum. Çay da içeyim. Ben de ben de içeyim. Ben de çay içeyim. Hmm, yumurta çok güzelmiş. Hadi bir şey daha yiyelim.
Hmm.
Tamam, bir şey daha yiyelim. Portakallı lollipop çok güzelmiş. Bir tane de çikolatalı yiyeceğim. Oh Maşa, ben artık yiyemeyeceğim. Neden çok güzelmiş? Oh, karnım ağrımaya başladı. Hı, bende bir şey yok. Ben bir tane daha yiyeceğim. Oh, ağrımaya başladı. Dila Nisa, ben de çok yedim. Aa, Dila Nisa yüzüne ne oldu? Ne olmuş? Bilmiyorum. Aa, Maşa senin yüzüne ne oldu? Aynaya gideyim bakayım. Aa, kıpkırmızı oldum. Ben de bakayım. Aa, olamaz. Sen de hep kırmızı hep yeşil oldun. Maşa, hemen doktoru aramalıyız.
Alo doktor. Merhaba, ne oldu? Aa, doktor hemen gelir misiniz? Her yerimiz kızamık oldu. Hemen hemen geliyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Maşa sakin ol. Hemen doktor geliyor. Merhaba. Kim doktoru çağırdı? Hı, biz biz. Yüzümüze bak. Evet evet yüzünüz çok kötü olmuş. Bir de karnımız da çok ağrıyor. Of evet doktor çok çok. Hmm, şeker mi yediniz? Evet bu sepeti bitirdik. Hı, her şey anlaşıldı. Siz fazla şeker yediniz. Maşa duydun mu? Ben sana söyledim. Hı, evet evet haklısın. Şimdi kızlar sizi tedavi edeceğim. Aa, tedavi mi? Evet evet. Hayır hayır istemiyorum. Ben iğneden çok korkuyorum. Hı, merak etmeyin. Ben size iğne yapmayacağım. Yüz için size köpük vereceğim. Teşekkür ederim. Peki karnınız için bir şey var mı? Karnınız için size bir şurup vereceğim. Teşekkür ederiz doktor. Peki ne kadar böyle bekleyeceğiz? Hmm, on beş dakika sonra yıkayabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederiz doktor. Ve bu kadar fazla şeker yemeyin bir daha. Tamam doktor, bir daha olmayacak. Şimdi gidip yüzünü yıkayın. Hadi Maşa gidelim. Biz geldik. Yüzümüzdeki sivilceler de çıktı. Evet evet çıktı. Çikolata kaldı mı? Maşa! Çocuklar tatlı, şeker, jelibon çok zararlıdır. Çok azıcık yiyin. Bay bay doktor, teşekkürler.